Bildiğiniz gibi Brawl Talk şu anda yayınlanıyor. iki dakika sonra yayınlanacak. Siz bu videoyu izlerken belki yayınlan çoktan yayınlanmış olacak herkes. Şu anda bekliyor. Brawl Stars'ta şu anda iki yüz yetmiş bin kişiyle şu anda bekliyoruz. üç yüz dört bin oldu arkadaşlar. Her neyse bunu araya karıştırmayalım. Bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü iki karakter geliyor ya. Hem de bir sürü skin geliyor. Ben onları bekliyorum. Yani karakterler umurumda değil. altmış saniye kaldı. altmış saniye sonra yayında arkadaşlar. Arkadaşlar altmış saniye. altmış minutus. Minutus mu? Nasıl yazılıyor? Minut, altmış minutus. altmış dakika mı ediyordu? Kaç? Arkadaşlar şu anda konuşamadım. Çok heyecanlıyım çünkü. Yani konuşamadığımı siz de fark ettiniz. Daha acele acele girdim videoya da zaten. Ee, şimdi görürüz. Kapak değişmedi. Demek ki bu karakterimiz net gelecek. Gil. Aman Gil. Ben niye böyleyim? Sabahki video izleyenler bilir, yine böyle oldu. Arkadaşlar bomba gibi video geliyor. Bomba gibi video geliyor dedim ben. Her neyse. Bomba gibi bir video geliyor şu anda bugün. Ve Brawl Talk da bomba gibi çünkü değişmedi, değişmezdi artık. Değişmeyeceği için şimdi yeni karakterimiz e, böyle robotik demiştim ben. İlk gösterim kısa bir süre içinde başlayacak. Durun, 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 durun onu size göstereyim. Abi böyle çıkıyorum ki şey gibi, benim telefonda biraz geç geliyor. Bilgisayardan bakıyorum, hemen ondan görüyorum, hemen hızlıca giriyorum. Hello and welcome to Brawl Talk'la beraber gireceğiz arkadaşlar. Unutmayın bunu, tamam mı? Arkadaşlar bildiğiniz bir fotoğraf vardı da ben göstermedim. O fotoğrafta ne diyordu? Şöyle diyordu. Biri ölecek. Biri Brawl Talk'a asla geri dönemeyecek. Yarın öğreneceğiz Brawl Talk'ta diye böyle bir şey söylemişti. Bu ne demek oluyor? Ryan, Danny ve Spike fotoğrafı vardı. Spike olacağını zannetmiyorum ve bu Brawl Talk'tan olacağını zannediyorum. Brawl Talk'tan bir şey olduğunu. Yani ama yani Ryan gitmesin, Danny de gitmesin, Spike hiç gitmesin. Yani arkadaşlar hiçbirinin gitmesini istemiyorum. Ben öyle söyleyeyim size. Birazdan ilk gösterim başlayacak. Başladığı gibi ben yayındayım. Aman yayın. Yayın demişim. Video çekiyorum. Yanıma su da aldım, su içiyorum. Aha başladı. Aha geliyor. Aha geldi. Aha geldi. Geldi geldi geldi. Geldi. Kapıyoruz. Geldi. Geldi geldi geldi. Vallahi geldi. Şerif diyor, bir şeyler bir şeyler diyor. Hazırlanın arkadaşlar. Bomba gibi bir güncelleme geliyor. Hazırlanın şu anda. Herkes hazırlansın. Önden bir şeyler falan filan geçiyor. Bilgisayarda ekran yüklenmedi. Sayfa yenildi. Şerif diyor. Star Bank diyor. Bir şeyler çalınıyor. Salon diyor. Golden Gold G G diyor. Salon diyor. Çok hızlı konuşuyorum. Ekranda bir şeyler oluyor. Wanted'lar geldi. Ne oluyor Allah'ım? Allah'ım ne oluyor Allah'ım? Çok hızlı şey oldum. Bir anda girdi.
Ben şimdi keseceğim arkadaşlar. Bir dakikada falan açacağım. Çünkü video çok uzun oluyor öyle bir şeyde. O zaman birinci dakikada görüşürüz. Arkadaşlar normalde tam bir de açacaktım ama az önce şey oldu. Sağa gitti ekran ve ta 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 diye bir ses geldi. Yani yeni karakterimiz ateş eden bir karakter. Yani Colt gibi bir karakterdir diye tahmin ediyorum. Tamam. O yüzden arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Yani şimdi geliyor ya güncelleme. Birazdan tekrar olacak. Onu size göstermem gerekiyordu. Ben de ondan yaptım. Açtım. Yoksa açmayacaktım. Yani video çok uzun oluyor ama size göstermem gerekiyor o tatı tatayı. Gelecek birazdan, böyle yirmi saniye sonra falan gelir artık. Ee, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü yani çok şey, yani bildiğiniz şeye gidiyoruz. İki yeni karakter falan geliyor uzun zamandır. Bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ta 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 ta. Sürekli wanted ağaç gösteriyor niyeyse. Onu çözemedim. Wanted yazıyor, ağaç gösteriyor. Ağaç, ağaç ne alaka? Ağaç brawler mı geliyor? Düşünsenize ağaç brawler geliyor. Tekrar mı oldu? Bakmadım da bilgisayara bakıyorum şu anda. Bilgisayarda geç de biraz arkadaşlar. Bir tane daha verir. Bakalım yeni karakterimiz ne olacak arkadaşlar. Acil hey heyecanla bekliyorum. Sizce nasıl bir şey olacak? Hello and welcome to Brawl Talk diye girecekler. Aha geliyor. Aha bak Rock Yıldızı koltuğun şeyi. Başlıyoruz arkadaşlar, geliyor. beş, dört, üç, iki, bir. Ver bize.
Three, two, one.
Hayır Spike.
What's that, little buddy? Tell me your last words. I can't hear you. And welcome to Brawl Talk.
<laughs> Oha, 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 oha. Oha neler geliyor, neler geliyor, gördünüz mü? Gördünüz mü?
Welcome to Season six, the Gold Arm Gang. And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Bu ne? Bu ne, Byron'a mı? Ha, yeni karakter Belle.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Aa bizim yeni karakter bu, kromatik.
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Kesin kromatik.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target, and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Ben atıcı dememiş miydim buna? Aa yeni haritalar geliyor. Güzel güzel. Hiç anlamıyorum biliyorsunuz mu? Anlayan var mı aranızda?
That's right. And for her super, she fires a special bullet, and after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Yıldız gücünde herhalde kalkan oluşuyor bunda veya ultisinde.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass which is called Belle Goldhand.
Aa, Bella Garden.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one in class.
Bu da yetmişte açılıyor. Ha, ilk başta verilen kostüm bu da. Colt kostümü.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Fortune Tara, Amber de la Vega, Quick Draw Edgar.
Bak ben Albay Ruff'a gelir dedim. Tara'ya gelir dedim. Amber'a gelir dedim. Edgar'a gelir dedim.
It doesn't stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon eight-bit as well as two exclusive profile icons.
Dedim bakın. sekiz bite dememiştim. Ama sekiz bit düş. Güzel güzel kostüm. Çok güzel kostüm.
And for Golden Week, we are getting Neko and Gold Neko.
Neko B'ye de gelebilirdi. Gold Neko B.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Oha. Sandy dedim. Search dememiştim ama olabilirdi.
And Ryan, how about Archie?
Archvillain B geliyor.
Great question, Danny. Archvillain B is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Archvillain B geliyor.
But there's more! We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Bu geliyor. Ha, bu Supercell Make'den bahsediyor.
So go check it out and design your own skin there.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Bu ne? Ha, yeni oyun modumuz.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Now the twist is that once you eliminate a brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Pek anlamadım ama güzel ya.
Hey Danny, have you heard about Squeak?
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't squeak.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Quake.
He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from cumulative on Ruff's dog toys.
Çok tatlı. Ama çok geç vuruyor.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Ultisi. Çoğu karaktere kostüm geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
So you'll have to be quick if you want to evade it.
It's gonna be released in May, and he will come with a mythic rarity.
B'ye üç kostüm.
Besides that, we're getting more animated pins.
Leon'un, Penny'nin, Emz'in, Carl'ın, mister P'nin emojileri hareketli.
And fast forward and rewind replays.
And true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Turuk. Aa, Spike altın geldi.
And Duo Showdown is coming to the map maker.
Aa, Mapmaker'a Duşa'dan geldi.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Çok güzel, nice.
Transition. Well, Danny, I'm so glad you asked, because in this update, we... It's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk. I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games. I've been on the Brawl Stars team for nearly four years, from beta through global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens. We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you.
Gidiyor mu Dani? Dani gidiyor.
But the future of Brawl Stars is very bright. We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible.
Hayır, Ryan gidiyor.
I will be cheering you guys on from the sidelines.
Ryan gidiyor.
I will see you next.
Wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
That's right.
Gitmiyor mu?
Danny, I brought you some backup.
Hiç anlamadım da neyse. Birazdan Türkçesiyle geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geldi şu anda altyazı, size hemen göstereyim dediğim. üç iki bir silahı, silahını çek diyor. Hayır, ne dedim küçük dostum. Bana sözlerini söyle. Seni duyamıyorum.
Welcome to Brawl Talk!
<laughs> Yatak yerken. Bura çok komikti ya. Abi çok iyi skinler geliyor. Yani e, efsane bir Brawl Talk demiştim.
Welcome to Season six, the Gold Arm Gang.
İşte altın, altın kol çetesi.
And we are going back to our Wild West roots, Belle.
Belle ile Vahşi Batı köklerimizi geri döndür.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Belle bu sezona kromatik savaşçımız. Belle. Bu karakterimiz Belle'ymiş ve Belle kromatik savaşçımız.
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Belle bulabildiği kasabalarda banka soymaya bayılan bir haydutmuş.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target, and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Bir atış yapar, mermiler Belle'nin tüm düşmanlarına dağılana kadar ileri gider ve sekmeye devam eder.
That's right, and for her super, she fires a special bullet, and after it hits the target, that target will take extra damage.
Arkadaşlar kapı çaldı. Bir dakika bekle. Arkadaşlar kapıyı açtım, şimdi devam edelim.
She's also getting a killer skin in Brawl Pass, which is called Belle Gold Hand.
Ayrıca Belle için Brawl Pass'te çok havalı bir kostüm.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin.
Kostümün adı Altın El Bella ama çok güzel kostüm ya. Heh, bakın. Yeni Silahşor Colt kostümü. Colt böyle yaşlanmış biraz.
The first one
Güzel ama ya. Kazanma efekti var mıydı? Yok.
And we are also getting a bunch of Wild West skins.
Ayrıca Mara Mareşal Raf. Mareşal Raf diye bir kostüm geliyormuş.
Marshall Ruffs,
Çok ama bu seksen taş olur diye tahmin ediyorum.
Fortune Tara,
Aha ben Tara'ya geldi demiştim. Vahşi Batı kostüm geliyor.
Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
But it doesn't
Edgar'ınki çok güzel ya. Bir dakika geriye alayım bakalım. Bakın hadi dön. İnternet mi çekme? Heh.
And we are also getting a bunch of Wild West skins.
Talih düşmanı Tara. Bakın tarih. Talih. Düşmanı Tara. Amber de la Vega ve hızlı silah. Amber de la. Amber de la Vega Amber diye bir kostüm gelecektir diye tahmin ediyorum.
Marshall Ruffs, Fortune Tara, Amber de la Vega, and
Ve hızlı silahşör Edgar. Abi Edgar ama şey çok iyi değil mi? Amber çok güzel.
Draw Edgar.
But it doesn't stop there.
Edgar da çok güzel. Byron'a gelmemiş bir be.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon
Bu güç ligi sezonunda Bar Demirbaşı sekiz bit ve iki özel. Ha, sekiz bite kostüm geliyor. Hani Power League var ya arkadaşlar, Power League. Ee, Power League'deki kostüm bu olacakmış. Barley aman Barley demişim. sekiz bit olacakmış. Atış efekti var mı? Gösteriyor mu?
eight bit as well as
Atış efekti var mı? Ateş etsene be kardeşim.
icons.
Etmedi. Ama bakın.
And for Golden Week, we are getting
Profesim alt altın hafta için Neko B. Aa, Neko diye bir izlediğim kanal vardı, aklıma o geldi. Altın Neko B kost. Aa.
Neko Bea and Gold Neko Bea.
Abi çok iyi değil mi?
Also in this update is Lantern Sandy
Heh, bu ne? Bu güncellemede Fener Sandy ve el yapımı Surge de geliyor.
and Do-It-Yourself Surge.
El yapımı Surge. Surge <laughs> çok komik olmuş bu arada.
Right? How about Archvillain
Great question,
Archvillain geliyor, Archvillain bir.
Danny. Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
seksen taş olur herhalde bu ya. Kazanma efekti yok ya.
But there's more. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash, so go check it out and design your own skin there.
Ama Nita'nın yaz şarıltısı adlı yeni bir kampanyamız var. Ona da bir göz atın ve orada kendi kostümünüzü tasarlayın.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Yeni sezonluk oyun modumuz Knockout.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Knockout. Rakip savaşçıları yenmeye çalışan üç maçta iki zafer modu.
Now the twist is that once you eliminate the brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Bu arada es esas olan şu bir savaş. Ha, bir ölürse iki savaşçı olarak devam ediyormuş arkadaşlar.
Hey Danny, have you heard about Squeak?
Deni, Squeak duydun mu hiç?
The new brawler, Delta.
Yeni savaşçımız.
No!
Bella. Squeak bu güncellemede gelen ikinci savaşçı.
Squeak is the second brawler that's coming in this
Çok tatlı değil mi ya? Ama ben buna kıyamam. Albay Raf'ın takımında bakın T de var. Delta. Abi şunun tatlılığına bakın ya. Abi çok tatlı.
update. He's part of Colonel Ruff's Star Force Trio and an alien being that has evolved from cumulative drool on
Lan e, Star Savaşları üçlüsünden bir parça olan Raf'ın süs köpekliğin üzerinde salyalarını. He, Raf'ın e, salyalarından oluşmuş.
Ruff's dog toys.
İyi.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Patlayıcı bir oyuncak fırlatıyormuş. Duvarları
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
parça test geniş bir alanda yayılıyor ve patlıyormuş.
So you'll have to be quick if you want to evade it.
Yeni bombadan kaçmak için çabuk olmanız gerekecek.
It's gonna be released in May, and it will come with a mythic Larry.
Çok şey ya, ondan Matrix Mayıs ayında yayınlanacakmış.
Besides that, we're getting more animated pins.
Bunun yanı sıra da daha fazla animasyon.
And fast forward and rewind
Ha işte bakın bu güzel ya. İleri alma, hızlandırma falan geliyor işte izlerken.
replays.
And true gold and silver skins for Spike, Nita,
Spike, Nita ve Jin için Asaf altın kostümler geliyor. Spike'a mutlu oldum. Spike'ı seviyorum.
And Duo Showdown is coming to the map maker.
Ve harita oluşturucuya da çift hesaplaşma geliyor.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Arkadaşlar bu videoda uzadı zaten. Ee, herkese görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz üzgünüm. Çünkü Ryan gidiyor. Yani ben Ryan'ı isterdim gitmemesini. Yani Ryan iyiydi be. Kaç Brawl Talk izledik onunla. Vay be. Onun yerine başka biri gelecekmiş. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.